Selam arkadaşlar, ben Zehir on üç Mazlum. Bugün sizlere Deniz kardeşimin hesabındayım. Bazı şeyleri yapacağım. Umarım sizler de keyif alır, videoyu beğenirsiniz. Ee, şimdi Discord üzerinden yayın açacağım. Arkadaşlarımız, abilerimiz beni izleyecek. Sohbet edeceğiz. Şimdi hemen videoya başlayalım arkadaşlar. Abiler hoş geldiniz.
Bulduk kardeşim sana.
Eyvallah, hoş bulduk. Denizciğim sen anlat, ben yapayım.
Yap abi. House Market'inden al parçayı abi. Tüm kankılcının parçalarını al.
Kaos Marketi'nden kan kılıcı. Alabilmem için oynamış olman lazım Denizciğim.
İleride abi. İleride ileride hepsi açık.
Zaten dört defa var.
Bak orada. İleride daha var.
Tarık abi sen ne yapıyorsun abi, nasılsın?
Elhamdülillah kardeşim sağ olasın. Evdeyiz, çoluk çocuk oturuyoruz ya, sağ olasın.
Ya Allah da daim etsin abi.
Amin, Allah razı olsun. Rabbim olmayanlara nasip etsin inşallah.
Amin amin, üstüme alınmadım ama.
Başka yok abi. Başka yok abi.
Senin evlenmen lazım kardeşim, üstüne adım maaş.
Bir de en başa gel abi. Kanat parçasını da al.
En baş dediğin ilk mi?
Yani biraz ileride.
Deniz senin için mi yapıyor?
<laughs> Param yok. Bir tane abi.
Aldık. Şimdi sideriti yapayım ben hemen.
Aynen abi.
Oyun bas yok sadece değil mi?
Evet.
Kaç şu anda S G S'si derken?
Abi on bir bin dört yüz seksen beş. Yalnız Deniz sen niye siderite girdin ki?
Zevk meselesi.
Adam kral ya, zengin ya.
Değil.
Bir level taşları da basıyor mu?
Bas abi bas. Acıma.
Vur diyorsun ha.
Abi K S G veriyor yalnız. Baksana. S G verdi. Bırakıyorum oyunu.
Kaç verdi?
yedi yüz verdi.
Daha ne istiyorsun ya?
Ay güzel verdi.
on beş bin iki yüz elli yedi.
İyi bence. Çağa göre.
R Y'den daha iyi şu anlık.
Birazcık.
Burası değil abi. Mavi kopya birleştir var ya, oradan alacaksın.
Ha, ilk birleştirmeyi yapıyoruz.
O kadar zengin değil. Aksesuar da abi.
Hadi hayırlı olsun kardeşim.
Sağ ol abi.
Uçamayacaksın ama bir kanadın oldu en azından.
<laughs> İleride artık.
Bir de uçuyor ya. Uçmuyor mu bir de?
Yok abi.
Yok, bir de uçmuyor.
Tekse de tak abi. Vay be.
Şimdi isim değiştiriyor değil mi?
Evet abi.
Deniz Bey güzeldi ama.
Depodan abi. Bir de. Depodan abi. Depoya gir.
İsmi ne yapacağız?
Vallahi. Değişik bir.
Kral on üç yapacağım ya.
<laughs> O da güzel abi.
Şu beleş kutuları da açayım hemen.
<laughs> Ben onları ayırıyordum ya. Adam dayanamıyor kutulara.
Bakarsın üç level taş düşürür ya.
Abi bunda o şey yok ya.
Arena farmdan mı?
Bunun duş alması lazım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Hoş geldin abi.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Hoş geldin abi. Ee, video alıyorum abi şu an. Ee, sesin de çok derinden geliyor abi ya.
Bir saniye. Gelmiyor mu şimdi?
Geliyor abi.
Kendisi de çok derin bir insan zaten ya.
Çok mu kötü? Ben uzaktan olsam dolayı.
New York'tan bağlanıyor.
New York'tan bağlanmak zor oluyor değil mi abi?
Seneye biter abi inşallah. Aç aç bitmiyor.
Mazlum üç level taş düşürür mü abi?
Abi Deniz Sideriti yapıyor. Adam oyuna para yatıran bir adam biliyorsun abi.
<laughs> B beşim yalnız ben.
Yalnız V I P'si gelmiyormuş abi. O yüzden V beşte kalıyor. Ulan Deniz, yemeyip içmeyip biriktirmişsin lan.
Oyun bozuk. <laughs> Bitmiyor abi. Efendim abi, dinliyorum.
Darling, I've been tempted by the darkness, Telling me that I should throw it, throw it all away. Fight so hard, my heart is hardly helpless. Find myself so desperate on my, on my knees to pray. And I hear the voice of an angel telling me not to lay it down. And I feel the spirit guiding, telling me not to give up. I hold on to every promise I've been praying for a light. I hold on to every garment, won't surrender, not tonight. The shadow rises, I walk through the valley, but I won't let nothing take my, take my heart away. I recognize the powers as they rally.
Deniz ne yapıyor?
Abi ne işte eşya da abi. Eşya.
Tamam.
Ondan sonra özellik eşya. Burada ilerle.
Tıkladım.
İlerle abi. Çıkacak önüne. Bak orada abi. Sağ altta.
Bir saniye diyeceğim de bunu nasıl gireceğim? Bekle. F yıldız max yıldız beş yüz.
Aynen.
Anlamı ne?
Anlamı yok abi. Araba markası. <laughs> Zevk alıyorum.
Vay, araba sevdalısısın var.
Aynen.
Yere mi gidecek baba?
Hayırlı olsun kardeşim.
Sağ ol abi. Teşekkür
Selamünaleyküm.
ederim.
Aleykümselam.
Selam kardeşim.
Deniz kardeşimizin hesabında nick değiştirdik, siderit yaptık ve kanat birleştirdik. Umarım sizler de düşüncelerinizi yorumda paylaşırsınız. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.